Bugün de sohbetimizde Azerbaycan'la ilgili iki anekdotu takdim etmek suretiyle bu görüşmeyi yapmış olacağız. bin dokuz yüz doksan beş yılında Bakü'ye Milli Eğitim Bakanlığı'ndan resmi bir grupla birlikte ziyaret için gitmiştik. Sık toplantı yapıyorduk. Yeni açıldığı için bu okullar bin dokuz yüz doksan üç yılında ilk başladı.
Kaç senesinde açıldı?
doksan beş yılında gene böyle müsteşar yardımcısının başkanlığında Ortaöğretim Genel Müdürü ve Yurtdışı Eğitim Öğretim Genel Müdürü olarak bir grup halinde Azerbaycan'a gitmiştik. Azerbaycan'daki esnaf grubu da yeni İstanbul'dan gelmişlerdi ve bir pasajda bulunan dükkanların hemen hemen tamamını kiralamışlar ve orada kendi ticari işlerini yapıyorlardı. Hareketli bir zamandı. Akşam yemeğinde de bizim yemek yiyebileceğimiz lokanta sayısı sınırlı olduğu için bizi orada bulunan genç iş adamları yemeğe davet ettiler. Bu toplantıda kendi durumlarını anlattılar. Mevzuat, yeni başlayan bir hareket, yeni başlayan mevzuatlar ilk defa böyle bir olay başlarına geldiği için de epey sıkıntı çekiyoruz dediler. Onun üzerine müsteşar yardımcısı, bizim komisyon başkanı, madem böyle sıkıntı çekiyorsunuz dönün Türkiye'ye dedi. Türkiye'ye dönün deyince genç bir iş adamı ayağa kalktı. Dedi ki efendim bütün bu sıkıntılara rağmen dönemeyiz geriye dedi. Niye dedi müsteşar yardımcısı? Çünkü dedi biz Türkiye'deki kazandığımızdan daha çok para burada kazanıyoruz dedi. Ama en önemlisi dedi, bize git emrini veren dönün demediği müddetçe biz burada kalmaya devam ederiz dedi. Komisyon başkanı olan müsteşar muavini bana doğru eğildi. Bunlara bu emri kim vermiş dedi. Konuşmalar devam ediyordu. O anda cevaplandırmamıştım. Sonra müsteşar muavini de sormadı bir daha. Bu konuşma da burada kaldı. Bildiğiniz gibi yurt dışına açılma olayı Sayın Fethullah Gülen'in arzusu ve tavsiyesi niteliğinde yeni başlayan bir hareketti. Ve bu arkadaşlar, orada bulunan bu kardeşlerimiz de oralarda uzun süre kaldılar. Hatta bunların içerisinde on sene Türkiye'de Herhangi bir iş yapmadan bütün işlerini orada yapan arkadaşlarımız vardı. İkinci bir olay, Ahmet Abdinov isminde bakan yardımcısı Azerbaycanlı bir dostumuz vardı. Sık gidiş geliş olduğu için onunla da dostluğu bir ay ilerletmiştik. Dolayısıyla Ahmet Abdinov'la zaman zaman o Türkiye'ye geliyor, zaman zaman ben ve bakan arkadaşlarım, genel müdür arkadaşlarımız Azerbaycan'a gidiyorlar. Orada birlikte oluyorduk. Güzel bir dostluk kurduk kendisiyle. Sık sık o da ülkemize geliyordu. Bir gün sohbet sırasında babası ile ilgili bir anısını anlattı. Babam sakin tabiatlı bir kişiydi. Çevresindekiler tarafından çok sevilirdi. Cuma günleri Ramazan'da ve dini bayramlarımızda evimizin odalarından birine kapanır, kapıyı kilitler, kimseyi odaya almazdı. Bir süre odada kaldıktan sonra kapıyı açar, dışarı çıkardı. Odada olduğu süre içerisinde içeriden madeni para sesine benzer sesler gelirdi. Sanki bir yerlerin kilidini açıp kapıyor diye düşünür çocukça. Odada bir özel çantası olduğunu, dini bayramlarda onu açarak para alıp para koyduğuna inanırdık. Odadan dışarı çıkınca da gözlerinin kanlandığını görür, babamın içeride ağladığını anlar, bunu galiba parası azalıyor diye kendimize göre ağlamasını bununla yorumlardık. Babam ilave etti. Sağ olduğu müddetçe her dini bayramda bu odaya girip kapıyı kilitlemesi, içeriye kimseyi almaması, içeriden de acayip seslerin gelmesi devam etti. Çantada ne olduğuna dair merakımız her geçen yıl daha da arttı. Babamın sağlığında göremediğimiz bu esrarengiz çantayı çok merak ediyorduk. Babam çok kısa bir zaman sonra rahmetli oldu. Babamın vefatından sonra ilk işimiz cenazeyi defnettikten sonra o odaya girip dolabı açıp çantayı bulmak oldu. Çanta ile ilgili hayaller kuruyorduk. Çantayı açtık, bir de ne görelim? Çantanın içinde yeşil bir örtüye sarılı bir Kur'an-ı Kerim var.
Demek babacığım her bayramda odasına girip kimseye göstermeden bu Kur'an-ı Kerim'i okuyormuş. Komünist idarenin korkusundan dolayı yaptığını anneme, bize, kimseye göstermiyor ve söylemiyormuş. Bugünleri görseydik Kur'an-ı Kerim'in rahatça okunduğu bu devirleri yaşasaydı diyerek gözyaşı döktü. Babam bugüne şahit olsa ne kadar çok sevinirdi. Rahmetle anıyorum, ruhu şad olsun diyerek sözlerini tamamladı.
Bunu bizim okullarla bağdaştırdığımızda neler söylemek istersiniz? Ya da orada açılmış olan Türk iş adamlarının açtığı okullarla o dönemde.
Ahmet Ahmet Abdinov değerli bakan yardımcısı bu özel konuşmalarımız içerisinde işte dedi, bu okullar sayesinde sizler buralara geliyorsunuz. Babam gibi Kur'an-ı Kerim'i bile gizli okuyan insanların yerine Azerbaycan'da dini eğitim de veren, dini yaşayan, dini anlatan ve dine bağlı olan insanların da yetişmesinde okullarınızın çok büyük faydası olacak diyerek okullarımızın o günlerde açılmasından sitayişle bahsetti.
Sadece dini okullar mıydı orada açılanlar? Dine bağlı bir okullar mıydı?
İmam Hatip okulları, okulların niteliğinde okullarda açılmıştı. Esasen çok programlı okul şeklinde ilk açılan okullarımız arasında dini eğitim veren, ilmi eğitim veren, çok amaçlı liseler diye Türkiye'de tarif ettiğimiz okullara benzer okullar başlamıştı. Ve burada dini anlamda da ihtiyaç duyulan miktarda ve dozda bir dini okul olarak değil, o dozda bu insanlara ve yavrularına, orada bulunan yavrularımıza dini bilgileri veren, her şeye ihtiyacı olan bir zaman olduğu için böylesine bir tarafının olması Ahmet Abdinov kardeşimizin babasının ağlamasının buna bağlı olduğunu, bugün olsaydı keşke bunları görseydi de bu mutluluğu yaşasaydı diyerek de sözlerini tamamladı.
Çünkü o ülkelerin her şeye ihtiyacı vardı. Azerbaycan'da ilk okul nerede açıldı?
Azerbaycan'da Türkiye'den ilk grup gittiğinde Azerbaycan'dan giden grup dolayısıyla Azerbaycan'da bir okul açılmasına karar veriliyor. Ve Azerbaycan'da bir okulun açılmasına karar verilmeden önce Azerbaycanlı öğrencilerden elli altmış öğrenci Türkiye'de Samanyolu Lisesi'nde eğitim almak üzere getiriliyor Ankara'ya.
Ankara'ya.
Altı ay kadar öğrenciler eğitim alıyorlar. Fakat Ankara'da oturma ruhsatını alamadıkları için, bakanlıktan bunu alamadıklarından bu öğrenciler tekrar Azerbaycan'a dönüyorlar. Azerbaycanlı veliler onun üzerine diyorlar ki, madem ki çocuklarımız Türkiye'de eğitim alamıyor, siz öğretmen gönderin, bu öğretmenler bu çocuklara Azerbaycan'da eğitim versinler diyor. Ve işte o ilk açılması düşünülen Kuba'da ilk okulumuz açılıyor. Özel okul açılıyor. Açılan bu özel okul, Türkiye'deki öğrencilerin de gelip eğitim aldığı yer olduğu için ilk okul olmak özelliğini taşıyor ve ilk başlayan harekette bu okulda başlamış oluyor.
O zaman Mevlana'nın dediği gibi kim olursan ol gene gel değil, kimsen bize söyle, neredeysen biz oraya gelelim. Bu anlamda gerçekleştirilmiş oluyor.
Gerçekleştirmiş oluyor ve öğretmen gönderiliyor Azerbaycan'a. E gönderilen öğretmenlerin hepsi öğretmen olmak özelliğini taşımakla beraber öğretmen eğitimi almamış insanlar. Bunların içerisinde avukat olanlar, mühendis olanlar, öğretmen eğitimi almamış olanlar ama öğretmene ihtiyacı olduğu için oralarda öğretmenlik yapmak üzere başlayanlar ve bu eğitimi almadan oralarda çok başarılı öğretmen olmak özelliğini, vasfını ortaya koyan arkadaşlar.
Israrla şu da söylenirdi. ODTÜ ve Boğaziçi mezunları ilk giden gruplardaki öğrenciler, öğretmenler diye. Öyle bir şey de var mıydı?
Onlardan olanlar da çoğunluktaydı ama değişik e, okullarımızdan, üniversitelerimizden mezun olmuş öğrenciler de vardı. Onların hepsi buralarda ilk yıllardan itibaren, hatta öylesine başarılı öğrenciler yetiştirdiler ki çok kısa bir süre sonra dünya olimpiyatlarında bu ülkenin çocukları oralarda Azerbaycan için Azerbaycan'ı, Türkmenistan için Türkmenistan'ı temsilen gittiler ve çok kısa bir zaman dilimi içerisinde ülkeye başarılı olmalarının karşılığında ödüllerini getirerek altın madalyalarla dönmüş oldular.
Altın madalyalarla gümüş. Allah'a ısmarladık diyor muyuz o zaman bizi seyredenlere? Bugün de bitirmiş olalım bu şekliyle.
Bugün de bunu böyle bitirmiş oluyoruz. İnşallah gelecek e, konuşmamızda da başka bir ülkeden bahsederiz diye düşünüyorum. Hepinize iyi günler diliyorum değerli kardeşlerim.